Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlere bir uygulamadan bahsedeceğim. O uygulamada şu anda görmüş olduğunuz üzere AirShou adlı. Ben ekranımı bu uygulamayla kaydediyorum. Zaten sağ üst köşede de görüyorsunuz AirShou kayıt ediliyor diye. Bunu nasıl indireceğiz? Öncelikle bunu göstereyim. Tarayıcımıza ben de Safari kullanıyorum. Gerçi Google'da var ama Safari'ye güveniyorum. Google'a geliyoruz. Burada iemulators yazıyoruz şu şekilde. Lütfen ilk linke tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfa yüklenince şu anda ortada görmüş olduğunuz üzere Home'un yanında Apps var. Oraya tıklıyoruz. Ve ben iOS 9 üstünü göstereceğim için iOS 9 Screen Recorder ekran kaydedicisi diyor. Updated var. AirShou, bunu indiriyorsunuz. Eskiden ben bununla kaydediyordum. Şu iOS 7 Screen Recorder ama iOS 9'da izin vermiyor. Bu yüzden buna böyle tıklıyoruz. Ekranı döndürdüğümüz zaman altta download kısmı var. Oradan indirebilirsiniz. Ben indirdim. Açılacaktır. Fakat size bir şey göstermem lazım. Yoksa bunu yapmazsanız açılmıyor. Öncelikle şu anda görmüş olduğunuz üzere şu anda elimde gördüğünüz Shou TV'yi indirmeden açılmıyor. Birincisi bu. İkincisi de şuraya gelip ayarlara girelim. Genel aygıt yönetimi. Bende 4 tane var. Sizde bir tane olacak ya da başka yüklediyseniz. Şu LTD'den burada uygulamayı sil kısmında sizde güven olacak. Oraya tıklayacaksınız. Soru soracak ve kabul edeceksiniz. Ondan sonra açılabilir. İşte bu şekilde böyle kaydedebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Sonra da YouTube'a yüklüyorum. Gayet güzel bir uygulama bence. İndirmesi de oldukça basit. Güvenli bir yöntem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için çok önemli. Çünkü sizin isteklerinize göre hareket edeceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.